Merhaba sevgili öğrenciler. Okul için İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün ikinci sınıf üçüncü ünite In the Classroom yani sınıfta ünitesini hep birlikte işleyeceğiz. Bu derste sınıfta en çok duyduğumuz komutları, eylemleri ve kibar ifadeleri öğreneceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve anlamadığınız yerler olursa bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Hazırsanız kaleminizi ve defterinizi alın. Hadi derse başlayalım. Bugün sınıfta sıkça duyduğumuz eylemleri öğreneceğiz. Ben söylüyorum, siz de tekrar edin. Look, bak. Listen, dinle. Say, söyle. Repeat, tekrar et. Draw, çiz. Paint, color, boya. Cut, kes. Cut the paper, kağıdı kes. Glue, stick, yapıştır. Tick, işaretle. Süpersiniz. Şimdi bu kelimeleri resimlerle eşleştireceğiz. Süreniz on saniye. Eğer süre yetmezse videoyu durdurup çözebilirsiniz. Şimdi sınıfta öğretmenimizin sık sık söylediği komutlara bakalım. Sit down, otur. Stand up, ayağa kalk. Point, göster. Look here, buraya bak. Say that again, bunu tekrar söyle. Sing, şarkı söyle. Open the door, kapıyı aç. Close the door, kapıyı kapat. Open the window, pencereyi aç. Close the window, pencereyi kapat. Ve şimdi bu komutlarla ilgili mini bir test zamanı. Yine her soru için süreniz on saniye. Eğer süreniz yetmezse videoyu durdurup öyle çözebilirsiniz.
Harika gidiyorsunuz çocuklar. Şimdi birkaç yeni komuta daha bakalım. Open your book. Kitabını aç. Close your book. Kitabını kapat. Turn right. Sağa dön. Turn left. Sola dön. Şimdi bu dört komutu resimlerle eşleştirme zamanı. Unutmayın, süreniz on saniye. Süreniz yetmezse videoyu durdurup öyle çözebilirsiniz. Şimdi sınıfta konuşurken nasıl kibar olacağımızı öğrenelim. Please, lütfen demektir. Örnek cümlelere hep birlikte bakalım. Open the door, please. Kapıyı aç, lütfen. Close the door, please. Kapıyı kapat lütfen. Bir diğeri de excuse me, yani affedersiniz demektir. Bunu genelde bir şey söylerken ya da bir şeyi tekrar isterken kullanırız. Şimdi öğretmen ve öğrenci arasında geçen üç kısa diyaloğa hep birlikte bakalım. Birinci diyalog. Teacher, öğretmen, open your book please. Kitabını aç lütfen. Student, öğrenci, excuse me, affedersiniz. Say that again please. Bir daha söyleyin lütfen. Open your book please. Kitabını aç lütfen. I'm sorry. Üzgünüm. Okay. Tamam. Thank you. Teşekkürler. You are welcome. Rica ederim. İkinci diyalog. Sit down please. Otur lütfen. Excuse me. Affedersiniz. Say that again please. Bir daha söyleyin lütfen. Sit down please. Otur lütfen. I'm sorry. Üzgünüm. Okay. Tamam. Thank you. Teşekkürler. You are welcome. Rica ederim. Üçüncü diyaloğa hep birlikte bakalım. Look here please. Buraya bak lütfen. Excuse me. Affedersiniz. Say that again please. Bir daha söyleyin lütfen. Look here please. Buraya bak lütfen. I'm sorry. Üzgünüm. Okay. Tamam. Thank you. Teşekkürler. You are welcome. Rica ederim.
Harika bir iş çıkardınız çocuklar. Bugün in the classroom yani sınıfta konusunu öğrendik. Artık sınıfta geçen tüm komutları ve ifadeleri biliyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi, okul için İngilizce kanalımıza abone olmayı, bizleri arkadaşlarınızla paylaşmayı ve anlamadığınız yerleri yorumlarda sormayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz.